Bizim milletimiz elhamdülillah böyle misafirperver bir millettir elhamdülillah. Yani komşusuyla, akrabalarıyla bir yabancı bile gelse misafirperveriz. Ve bizim bazı kavramlarımız da oluşmuş, güzel deyimlerimiz de oluşmuş, atasözlerimiz de oluşmuş. Mesela nedir onlardan birisi? Acı bir kahvenin kırk yıl hatırı olur. Acı bir kahve. Yani bir kahve içtik, acı bir kahve. kırk yıl hatırı olur. E şimdi tatlı bile değil, acı. E şimdi Allahu Teala bize verdiği nimetlerin hepsi tatlı. Bak yaşıyoruz. Gecemiz, gündüzümüz elhamdülillah, e, ailemiz var, çoluk çocuğumuz var, vatanımız var, bayrağımız var, efendim arkadaşlarımız var, görebiliyoruz, duyabiliyoruz, işitebiliyoruz, su içiyoruz, yemek yiyoruz, ekmek yiyoruz, fırına, bakkala, pastaneye gidebiliyoruz, alışverişe gidebiliyoruz, marketten elimiz dolu gelebiliyor. Ne oluyor? Bütün bunlar muazzam bir nimet. Bunları kim verdi? Allah Celle Celaluhu. Madem ki acı bir kahvenin kırk yıllık hatırı var, bütün nimetleri tatlı olan Allah'a biz o zaman onun hatırını nasıl gözeteceğiz? Ona kulluk ile. Şükredeceğiz. Verdiği nimetlere şükür borcu olarak kulluğumuzu yerine getireceğiz.